Olay İstanbul Taksim'de geçtiğimiz Şubat ayında yaşandı. Fas uyruklu bir kadın doğum yapan ablasını ziyaret etmek için yola çıktı. Taksiye bindi, bir süre yolculuk yaptılar. Ancak trafik vardı. Taksici müşterisine trafik olduğu için hakaret etti. Hakareti anlayan yolcu taksiciye tepki gösterdi. Bunun üzerine aralarında tartışma çıktı. Taksici arka koltukta oturan müşterisine tokat attı. Saldırıya uğrayan yolcu hızla araçtan indi. Taksici de peşinden gitti. Kadına yumruk atan saldırgan taksici dışarıda da yere yatırarak boğazını sıktı. Müşteriden yirmi iki lira ödemesini istedi. Kadının cebinden zorla otuz lira parasını aldı. Kadın hastaneye kaldırıldı. Darp raporu aldı ve şikayetçi oldu. Polis saldırgan taksiciyi yakaladı. İfadesi alınan ve işlemleri tamamlanan taksici savcılık talimatıyla serbest bırakıldı.